Hayri abi, benim babam olur musun?
Ona senek ya. Ananı ben vereceğim.
Yok öyle değil. Bugün beni istemeye geleceklerdi. Benim de annem babam olmadığı için sizden isteyebilirler mi?
Ha o anlamda neyse ha. E istesinler yok. Ama ben söyleyeyim, ben ile kolay kolay kız vermem. Yani baştan söyleyeyim değil mi avrat? Biraz suyu yokuşa vurmamız lazım. E ta, tamam ben hallederim onu. Böyle mi gelecekler?
Birazdan gelecekler.
Hazırlık edelim o zaman biz.
He yani.
E tamam tamam sen sen kaygısız ol. Ben hallederim onu yeriz.
Çok teşekkür ederim.
Yeri yeri tamam yeri. Yeri. Yazık avrat değil mi? Anası babası yokmuş.
He ya.
Biz de analık babalık edek kendine değil mi? Ama bak ben söyleyeyim, kolay kolay vermem yani. Kız vermek kolay mı oğlum?
E yani kız evi naz evidirler heyri.
Altın hemedanlığı çok isterik.
Kalk ben üstüne bir şeyler giy, milleti böyle mi karşılayacak?
He, do, do, doğru değil, belli olmaz.
Değil mi? Ayıp. Bak ya Allah.
Kalkayım ben de süsleneyim biraz.
Heyri, tam sana üstüne bir şey giy dedim.
E, giydim ya.
E tumandan mı karşılayacak? Pantolon giyeydin.
E sen ben altıma bir şey giy demedin. Ben üstüne bir şey giy dedin.
Aha geldiler.
Geldiler geldiler.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun. Oğlum bu ne? Ağacı söküp getirelim.
Geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Hele merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dayı merhaba. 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 Oğlum bu ne? Tuz koymuşsun içine.
Size mi geldi?
Ya havle bela. <laughs> Eee ne var ne yok?
İyilik Heyri Bey. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bugünümüze bin şükür. Allah bugünümüzü elimizden almasın ya.
Amin, amin.
Oğlumuz da bu mu?
Oğlumuz bu.
Maşallah, maşallah. Adı ne misin senin? İyi olan iyi yani. He? Hele ya düzgün baba ya. Bu zamanda ekmeğini kazansın da ne ekmek dedin ne iş yapıyor lan?
Ekmek fırında pişirici.
Ha iyi olan pişiriciymiş fırında. Bunların pişirim parası olur, yömiyesi olur, evinin ekmeğini beleş alır. Yazın balcan zamanı köşe olur bu. Tepsi mepsi çok olur ya o zaman. İyi, iyi benim hoşuma yetti olan.
He.
He?
Şimdi Heyri Bey, sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Dilara'yı, oğlumuz Yaşar'a istiyoruz. Siz ne dersiniz?
<clears throat> Şimdi El Usta, ölümle nikah gününü şaşmaz abi. Ne demişler? Bir otobüse bin kişi biner, bir kişi sürer.
Herif o laf öyle de. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Ha öyle miydi o?
He.
Ha neyse işte. E, uzun lafın kısası bu işler kısmet işi ama. Bir de pazarlığımızı iyi yapmak zorundayız. Ne alacağınız, ne yapacağınız, ne edeceğiniz değil mi? Onları da biz iyice konuş, pazar, pazarlığı yapmamız lazım değil mi avrat?
Yanı.
Pazarlık da benim işim, ben bileyim.
Peki Hayri Bey, sizin kızınız ne iş yapıyor?
Vallahi onu ben de bilmeyeyim. Şey yani, e, ya bileyim de yani.
Bilmiyorum.
Sen ne iş yapıyordunuz?
Öğretmenim ya.
Kızım sen salak mısın? Öğretmensin, senin pişiriciyle ne işin var?
Ya sen orasına karışma da iste.
İş yapıyormuş Hayri Bey kızınız?
Öğretmenmiş, şey, şey yani öğretmen yani.
Evet.
Hiç yoktan beş kağıt maaşı olur bunun. Sigortası da var. E, bunlar da özel derse falan geliyor. Biraz da oradan götürür işi. Yani bizim kızın geliri iyi. Biz kızı bu yaşa kadar getirdik. Bunun giyimi, kuşamı, okutması, yemi, suyu, yani şey yani yemesi, içmesi. Su yetmiyor bu sonuçta. Biz bunu büyüttük, bu yaşa kadar getirdik. Evvel döşek sonra barışak. Şimdi Mert, biz bir sert takım isterik en başta. Bir yirmi metre de zincir isterik biz, Halep zinciri. on beş çüt bilezik isterik usta. Bir Urfa akıtması isterik. Bilezikler ama Trabzon vurması olacak, ayıpçılık olmasın. Onu kirbit çöpü, mürbit çöpü olman yani. Bir de ayağına şöyle bir iki parmak kalınlığında halhal alırsanız ayağına. Bir de irmenine de bir yav alın kendine, tapusunun üstüne yapacaksınız. Bir de ben için bir yer alırsanız şöyle Kızılhisar tarafından falan, o da değil mi avrat? İyi olur, iyi olur.
He, yanı.
Biz düğüne, nişana, kınaya bilmem niye karışmaz. Bizim adetlerimizde öyle şey yok yani. İki başlı siz göreceğiz. Onu da baştan kesen. Yani o düğünü de bir beş yıldızlı otelde yaparsınız herhalde. Eşek dersiniz. Şey yani. Vicdanınız artı o sizin vicdanınıza kalmış bir şey.
Yani.
Hemen nişanı yaparsınız. Nişandan hemen sonra bir nişanlı sehresi isterik. E, iki yüz kilo yun isterik. Yani. Yün, yün yumaya giderik. Cihadına dört tepmene de pik yağı alın. Geri de işte şanınıza, şerefinize ne, ne, ne istiyorsanız yani.
Hayri Bey, biz de Antepliyiz ama yani nerenin adeti bu ben bilmeyeyim ki. Ben de gelin ettim, kız gelin ettim ama bu kadar ne yün istedim ne altın istedim. Zaten kızınız bir karış boyu var. Altını neresine takacak? Size gül kimli olan verik.
Ne varmış benim kızıma? Maşallah subhanallah pendir topağı gibi kurban oldum. He? Benim oğlun sigortası var mı? Yok. Benim kızımın sigortası var mı? Var.
Tamam avrat, sakin ol tamam. Acı bizim avradın tansiyon hastası da tansiyonu çıktı. Oğlum ne edin, kalk bir de döv insanları. Nereden misafir ile davranılır mı?
Ya benim tek isteğim beni onlara vermeniz.
Acı sen öz büyüklerin işine karışma. Karışma artık. Bu işin adabı bindi öz sen. Ağam bizim dediğimiz bu.
Hayri Bey, biz buraya yüzümüzün suyuyla kızını istemeye geldik. Ne dayılık ediyorsun sen?
Siz de o zaman niye istediklerimizi almayınız? Ya istediklerimizi alın ya da ben kızı vermeyeyim. Ver, vermeyeyim ben. Kız, kızımız vermeyeyim ben.
Sen ne dayılık ediyorsun lan?